MasterZeka ile, üçer ritmik sayma. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 30, 27, 24, 21, 18, 15, 12, 9, 6, 3, 30, 27, 24, 21, 18, 15, 12, 9, 6, 3, 30, 27, 24, 21, 18, 15, 12, 9, 6, 3. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.